Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Bizi sorarsanız biz çok iyiyiz. Yine bahçedeyiz. Eloş da size merhaba diyor. Semizotu toplayacağım. Geçen gün yemeğini yapmıştım. Şimdi de güzel kavuracağım. Şöyle, normalde aslında bizim şurada da var semizotlarımız ama onlar bayağı bir dal atmış, şey atmışlar, tohum.
Ben
O yüzden biz de Eloş'la beraber bahçenin içindekileri toplayacağız. Ama önce şu şeylerden bir kurtulalım.
kurtulalım.
Evet anneciğim, sana vereyim de sen bunları ta götür dışarı at, mi?
Yuh anne ama.
Hadi bakalım. Şimdi şöyle kıralım. Güzel, bunları karbonatlı suda bekletelim. Ve güzel kavurmasını yapalım. Evet. Buradan aldık. Gördüğümüz tabii ki otları da almadan geçemiyoruz. Başka türlü bahçeden otları arındıramıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar. Al anneciğim. Bunları da götür at. Dışarı at bir tanem hadi. Hem semizotu hem de şey avına çıktık. Ot avına. Evet, burada bu kadar varmış. Şurada yine var.
Ama dışarıya, dışarıya.
Onu da alalım.
Ha dışarıya.
Tamam.
Gel, burada da bir sürü var.
Hadi.
Anne ben geçeyim.
Şöyle. Tamam, sen de topla. Bak sen de şuradakileri toplayabilirsin.
Buradaki.
Hı hı.
Buradan olur mu?
Olur olur.
Buradan mı?
Evet.
Olur mu?
Hı hı.
Böyle.
Evet anneciğim.
Tamam.
Sen onları al. Ben de aylık otlarını alayım dibinden.
Tamam.
Aha.
Şunu kopartayım mı? Ha, bunlar
Bunlar daha minicik ama dur şurada var. Şunu alayım.
Şunu arayayım ben de.
Şunu alayım. Evet anneciğim, al onu. Onun yanındakini al.
Tamam ama bunu, onu ben alayım.
Hı hı. Bunu yaparken de size çekeceğim arkadaşlar.
Evet.
Şöyle. Aynı zamanda.
Anne şurada da ayrık ayrık otlar var da alayım lütfen.
Evet anneciğim, aylık otlar maalesef ki bahçemizi istila etmişler.
Evet. Bunları kopartayım mı?
Şöyle. Yok artık onları koparma, gel. Başka yerden büyüklerini bulalım.
Evet.
Hadi gel bakalım. Ah işte bak şurada da varlar.
Başka yerden karşımıza çıktı.
Evet. Hadi bakalım.
Ay anne şunu sen kopartır mısın? Böcek var.
Böcek mi vardı?
He. Çok zor toplamak ya. İki dost bir arada.
Hı, kapatmıştım ama tekrar açmak istedim.
Anla.
Şu yabani olanlardan da toplayacağım. Çünkü bunlar da artık bayağı büyümüşler.
Nasıl alacağız anne bunları?
Böyle dallarından toplayacaksın anneciğim.
Dallarından mı?
Hı hı. Kopar onu öylece, evet. Şöyle. Çünkü artık karta kaçacaklar.
Büyümüş.
Büyümüş ya.
Şöyle. Hı hı.
Ondan dolayı.
Şurada bir büyük parça daha var. Onu da toplayıp
Yavaş.
bahçeden çıkacağım artık. Yemek yaparken görüşmek üzere. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi şu şekilde semizotlarımı suya koyacağım. Şurada da var topladığım. Burada tripodum yok. Elimle çekiyorum. Şunlar şeyler şöyle. Hepsini bir suya koyacağım. Ama ben suya neyle koyuyorum biliyor musunuz? Çünkü bahçede illaki bir şeyler, böcekler, hayvan. Çok hayvan girmiyor bahçemize ama böcekler geziyor. Şöyle şey aldım, karbonat aldım, gıda karbonatı. Bundan şimdi şöyle iki kaşık koyayım. Bir yarım saat bununla, hatta biraz daha koyacağım. Birazcık dursun böyle. Suyun içerisinde, karbonatlı suyun içerisinde. Sonra da bir iki kez daha yıkarım. Sonra yemeğime başlarım. Bugün dediğim gibi soğanlı yumurtalı kavurmasını yapacağım. Çok lezzetli oluyor. Şimdi birazcık dinlensin. Yıkarken görüşürüz. Yemek yapmaya kısa bir ara verdim. Komşum geldi bahçeye. Şöyle ferah ferah yaptığım, kendi yaptığım dondurmalardan ikram edeyim. Arkadaşlar şimdi ilk suyunu yıkadım. Böyle çamurlu bir su elde ettim. Ama şurayı dökmeyeceğim. Çünkü bunların içinde <laughs> tohumlar da var. Şimdi bunu götürüp biberlerimin içerisine dökeceğim. Domateslerin, biberlerin içerisine ve yeni semizotlar olacak. Şimdi götürüyorum. Genelde böyle yaptım. Geçen sene de hep böyle yaptım. Ve e, bayağı çoğaldı semizotları. Şöyle boş bulduğum yere şuraya dökeceğim vallahi. Evet, bu şekilde döktüm. Hatta bakın dün topladım semizotlarını. <laughs> Tekrar coşmuşlar yine. Bunlar şimdi e, o tohumlar oralardan bitecek. Bu şekilde bahçede birazdan çıkıp salatalık toplayacağım. Çünkü minik kornişonlarımız bayağı dolmuş. Onları toplayayım sizinle beraber. Sonra da onlarla salatalık turşusu kuracağım. Hadi görüşmek üzere içeride. Evet arkadaşlar, şimdi yıkadım güzelce.
Bu şekilde dört beş su yıkadım e, tamamen arınana kadar. Şimdi bunları e, kıyacağım ince ince. Çok da ince kıymaya gerek yok. E, ince ince kıyıp e, soğan da doğrayıp pişirmeye başlayacağım. E, çok e, videolarını görüyordum, kompost videolarını. Ama bir türlü e, kısmet olmamıştı. Bu gece kompost <laughs> yapmaya karar verdim. Böyle komposta meyve artıkları, sebze artıklarını koyuyorsunuz. Şimdi bu şekilde biriktireceğim. Hatta onu da yeni başka bir video yapıp size yine çekebilirim. Sonra onlara toprak koyup kompost yapacağım. Yani bahçemdeki bitkilerime gübreli toprak yapacağım. Bakalım inşallah beceririz. Şimdi şu şekilde. Hem böylelikle çöpüm de az olacak. Pişmiş hiçbir şey koymamamız gerekiyormuş. Et ürünü, süt ürünü, onları da yine koymamamız gerekiyormuş. Bakalım becerebildiğimiz kadarıyla yapacağız. Şimdi bu şekilde kıyacağım. Dediğim gibi çok ince olmasına gerek yok. Pişecek. Bunu haşlayarak da yapabilirsiniz. Ee, ben haşlamayacağım. Haşlayarak yaptığım zamanlar da oluyordu ama vitamini bu o şekilde suda suyunda kaldığını düşünüyorum. O yüzden de haşlamayacağım. Direkt soğanla beraber kavuracağım. Zaten aşamalarını da size çekeceğim. Şu şekilde hem yabanisini karıştırdım hem de e, normal dikim olanı karıştırdım. Güzel, lezzetli bir yemek olacak. Bugün de kavurmasını yapacağım. İlerleyen zamanlarda size diğer çeşitlerini de yapabilirim. Siz nelerini yapıyorsunuz? Mesela biz salatasını, mezesini böyle üstüne yoğurt şey kavurarak, nohut kavurarak yaptığımız mezesi var, yoğurtlu. Çok seviyoruz. Oturmalarımda da e, çok yaparım. Arkadaşlarım da çok severler. Çok fresh bir salat e, şey olur, meze olur. Etin yanına, mangalın yanına da çok güzel yakışıyor. Sonra böyle şey gibi de yemeğini de pişiririm. Bulgurlu ya da pirinçli. Ispanak gibi yemeğini de pişiririm. Şu kalınlarını almayacağım çok ya. Yemeğini de pişiririm. Salatasını çok yapıyorum. Hatta sabah kahvaltısına yine salatasını yaptım. Güzel, normal mevsim salata gibi. Çok güzel oluyor. Böyle ekşi ekşi, mayhoş mayhoş. Çok lezzetli oluyor. Ben bu dört şeklini biliyorum. Kavurmasını, yemeğini, mezesini ve salatasını. Sizler nelerini yapıyorsunuz? Yorumlarda bana yazarsanız sevinirim. Çünkü bahçemde <laughs> fazla fazla var. Ben de sizlerin yaptığı gibi de yapıp yemek isterim. Ve yeni tarifler denemeyi de her zaman çok severim.
Artık çöp de atmayacağız. Çöplerimizi de, karpuz kabuklarımızı, ondan sonra sebze, meyve kabuklarımızı artık kompostlarımıza koyacağız. Şu an e, bidonlarımız yok. Büyük bidonlar almamız gerekiyormuş. Dün birkaç video seyrettim. Bidon alacağız. Bakacağız şimdi eşimle nasıl bidon alalım. Burada bir tane bidonumuz var ama açıkçası onu varil şeklinde altını kesmeye çok gönlüm razı olmadı. Onun içine bazen gübre falan e, sulandırıyor eşim. Kompost yapacağımız e, çöp bidonlarını ya da bidonların altını delmemiz gerekiyormuş. Su sirkülasyonunu sağlamak için. O yüzden de e, bidon alalım dedik. İşte bakacağız. Bir tane bidon da yetmeyecektir. Çünkü birini doldurana kadar diğeri e, olması için iki ya da üç tane bidon alalım dedik. Diğer evde de biriktirip biriktirip buraya getirebilirim. Ben şimdi diğerlerini doğruya göreyim. Yemeğin diğer aşamasında görüşürüz. Şimdi bunları, semizotlarımı doğradım. Çöplerimi bidonuma yerleştirdim. Sonra bu bidonu cam e, var bidonlarım, onları yapacağım. Soğan kabuklarını da koydum bidonuma. Böylelikle çöpümüz de azalacak. Şimdi soğanları doğrayalım. İnce ince yemeklik şeklinde. Sizlerden de kompost yapan, bahçe işleriyle ilgilenenler varsa bana fikir verirse sevinirim. Çünkü bu ara çok merak saldım. Önüme çok video çık çıkıyor kompostla alakalı. Ama bir de şey de doğal gübre. Çünkü bizim bahçemizde, burada bizim bahçemiz iki dönüm evimizin çevresi. Ve çok meyve ağaçlarımız da var. Onlara eşimin ailesi de başka bir köyde yaşıyor. Oradan yağmış gübre falan getiriyor ama bu kompostu da çok ama çok e, verimli oluyor deniyor yapılan şeyler. E, çiçeklerim var bahçeye. Yumurta kabuklarını mesela normalde e, diğer videoda gösterdiğim gibi gübre yap, yapmıştık. Yumurta kabuklarını da koyuyorlar o kompostun içine. Böyle kıştan yaza kadar biriktirip e, güzel gübreler elde etmek, güzel verimli topraklar elde etmek istiyorum. Dediğim gibi sizlerden de yapanlar varsa bana hani Esra şöyle yap, böyle yap derseniz sevinirim. Soğanlarımız da tamam. Şimdi soğanlarımızı koyup kavuralım. Tamam. Şimdi başlayalım. Tavaya biraz yağ aldım. Burada tripodum yok. O yüzden Kendime çareler buluyorum. Evet, birazcık tam gözükmüyor ama artık gözüktüğü kadar diyeceğiz. Şöyle oldu böyle. Böyle anlatınca. Önce yağda soğanlarımı kavuracağım. Çok değil ama birazcık. Ops, şöyle temiz buralar. Bunlar kavrula dursun. Birazcık. Sonra üzerlerine semizotları gelecek. Şimdi arzuya göre zeytinyağı, tereyağı, hmm, sıvı yağ koyup böyle birazcık soğanları kavurduktan sonra sıra geldi bizim semizotlarımıza. Şöyle hepsini alacak. Zaten bu şey olduktan sonra o semizotları inecektir. Şu an tepeleme ama sonrasında inecektir. Altı çok açıktı. Şimdi birazcık altını da kısayım. Ondan sonra bu vitamini de hiç ölmeden, vitamin değeri de kaçmadan biraz kavrulsun. Sonra baharatlarını ilave edeceğim. Şöyle ağzımı da kapatayım. Dediğim gibi birazcık altını çok harlı açmıştım. Kısayım. Şimdi şuna bu olur ya. Bakayım ona uygun. O tavamın normalde kapağı yok. Ona uygun kapak dedim ama en büyük kapağım da sanırım bu. Artık bununla olsun, ne yapalım? Yani uydu. Şimdi birazcık bu kavrulsun, insin. Sonra baharatlarını koyalım. Yumurtamızı kıralım. Afiyetle yiyelim. Evet arkadaşlar. Benim semizotlarım bayağı kavruldu. Şimdi baharatlarını koyacağım. Şöyle bir göstereyim size. Biraz büyük büyük doğradığım için biz böyle seviyoruz. Bunu daha incecik de kıyabilirsiniz. Benimki gibi de bırakabilirsiniz. Arzu ettiğiniz, sevdiğiniz. Evet, biraz tuz. Ben pul biberi de severim yemeklerde. Biraz pul biber. Kırmızı biber benim için yemeklerde olmazsa olmazıdır. Başka da bir şey koymayacağım.
Eloş da oradan beni seyrediyor. Beni film gibi seyretmek güzel oluyormuş. Şöyle. Hiç su koymadım. Kesinlikle. Bir damla dahi suyu koymadım. Kendisi sulandı. Çok güzel oldu. Suyunu çektirdim. Şimdi böyle iki tane yumurta kırdım. Bunu çırpacağım. Sabah kahvaltılarına dahi yapabilirsiniz. Ve dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hı, bu kadar. Çok meşakkatsiz, çok pratik. Şöyle bir karıştırayım. Yemeğim hazır. Şöyle de çöplerim birikti. Şimdi e, karpuz da dileceğim. Gene incecik incecik karpuzları yapıp atacağım içine.
Anne.
Yemeğimin son hali arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma, kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.